Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç D Driving Class oynuyoruz. Ee, yorumlara yazın. Mesela bunu da oynamamı, yani bunu sürmemi isteyenler Chevrolet. Bunu sürmemi isteyenler ise Ferrari yazsın. Kek. Kek. Şarjı götürdüm. Bir saniye. Lamborghini yazsın.
Bir saniye.
Şunu sürmemi isteyenler, gerçi ben bunu türleri sürmüyorum. Şunu sürmemi isteyenler, şunu sürmemi isteyenler Bugatti yazsın.
Otobüs sürmek isteyenler
Şunu süremem. Şunu. Şunu sürmemi isteyenler ee, garip araba yazsın. Yok, bu değil. Şunu sürmemi isteyenler Audi yazsın arkadaşlar. Ben yorumlar gelene kadar şu arabayla oynamak istiyorum.
hiçbirini sürmek istemeyenler hiçbiri yazsın.
Evet arkadaşlar ve başladık.
Çünkü ben istemiyorum. İstemiyorum bu oyunu, istemiyorum ben çünkü.
Evet arkadaşlar, şöyle kapattık. Şöyle geliyoruz. Açsana iç kamera. Gerçi boş ver. Çalıştı arkadaşlar arabamız.
Ben gidip gözlüğümü getirmem gerekiyor. Abi çeker misin telefonu?
Git getir. Git getir.
Teşekkürler. İndirebilirsin ha.
Evet arkadaşlar, şu anda üstü açık yapıyorum. Şöyle yukarıdan izleyelim. Gördüğünüz gibi üstü açık oldu.
Üstü açık isteyenler üstü açık Audi yapsın.
Yok, üstü açık Audi değil. Üstü açık. Başka arabam yok zaten. Sadece bu üstü açık oluyor. Üstü açık Chevrolet bu. Evet arkadaşlar, Naime gelene kadar ben sürmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi Naime'nin e, cinsiyetinin avatarını seçtim. Yapmıyorum zaten. Kız kız avatar daha iyi sürdüğü için. Önce arkadaşlar ilk başta arabayı kilitleyin.
Kızlar daha iyi sürüyor arkadaşlar. Pardon abiciğim.
Bir saniye. İlk başta arabayı kilitleyin ve şuraya şuraya alın.
Çek.
P. Unutmayın P. Sonra artık emniyet kemerini çözebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
İsterseniz arabayı kilitledikten sonra emniyet kemerini çözün. Sıkıntı değil. Şöyle açıyoruz. Üstü kapalı yapalım, sonra içine kedi girer.
Girmez.
Girer.
Girmez.
Girer.
Girmez.
Ee, arkadaşlar o üstü açık yapar. Siz kapıları açın ve inin.
Kız avatarımızı gösterelim.
Sonra sonra şuna tıklayın. Kapı kapanır zaten. Biz ben üst geçide çıkmak istiyordum. Bu yüzden size gösterdim. Bakın burada. Üst geçidin.
Kız avatarımızı arkadaşlara göster.
Görüyorlar arkadaşlar.
Yüzünü yüzünü.
Çinli. Tam bir Çinli.
Tam bir Çinli arkadaşlar.
Çinli Çinli. Bu oyun zaten Çinli.
Ben
Çinli Çinli Çin. Evet arkadaşlar, önce
ben bunu bir çizgi film kahramanına benzettim arkadaşlar.
pencereleri kap açtım ve arabaya bindim artık. Artık kedi falan girmez. Korkmayın.
Onlar
Çalıştırıyoruz, indiriyoruz.
yani ay
Üstü açık yapmayacağım bu sefer. Hı,
R
Şuraya çıkarmayacağız mı arabayı? Sonra de
Cover me.
koruyun beni mi? Ve go straight in ahead.
Cover me demişken.
Şimdi.
Ha tamam tamam.
Of. Drift'i gördünüz mü arkadaşlar? Drift işte böyle çekilir. Pek.
Dumanın içinden çıktık ve gidiyoruz. Yaya geçidinde yavaşla yoksa döverim. Yaya geçidi yayaların hakkı arkadaşlar, değil mi?
Evet. Şöyle yavaş yavaş hop yanından. Hop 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 çerik çerik. Oo.
Yavaşla dedim sana.
Nasıl driftti?
Kaldırımlar da yayaların hakkı. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Seslerinizi duyuyorum ben buradan.
Oha!
Evet. Sesleri yok gelmiyor. Ha? Ya rengini değiştirelim. Kara kara. Böyle. Mesela kırmızı olsun. Yok yeşil olsun. Yeşil yeşil.
Yeşil nerede? Yok lan.
Aa çok güzel oldu arkadaşlar, değil mi?
Ha tamam, tam Chevrolet.
Güzel diyenler çok güzel yazın. Çok
Evet arkadaşlar, bakın şurada ne kadar gittiğini gösterir.
Şimdi
Kaç bastığını. Sen yana geçme. Önce ben geçeyim.
arkadaşlar çok güzel.
Arabayı parçaladık.
Arkadaşlar çok güzel diyenler çok güzel yazsın. Çok kötü diyenler çok kötü yazsın. Ona göre başka bir videoda yeşil seçmeyeceğiz ya da seçeceğiz. E, yoklama gibi bir şey olacak bu arkadaşlar.
Evet, şuraya atlıyoruz. Daha da kötü kırıldı. Aa, dumanlamaya başladı.
Tamir edelim. Bir tane tamir gelsin.
Bir saniye, arabadan ineceğim.
Tamam.
İnmeyeceğim. Tamir edeceğim.
İnme, tamir et. Ha. Camlarımız kırılmıştı gördüğünüz gibi, onu da hallettik.
Bakın arkadaşlar. Şuna bakın mesela, şuna basmadan şöyle D yapamıyorsun. D N'ye getirin eğer şöyle yapmaktan istiyorsanız. Yapmıyor. Sensör. Bazen bakın şey vites atmıyor arkadaşlar. Diyalog gibi bir şey. Şuradan geçebilir miyim? Aralık var mı? Aralık yok. Aha! Geçer aslında bu kararların üstünden ama. Bir şey olmaz.
There is a speed bump on the front.
Ne? Fre Fred mi?
There is a speed bump on the front.
Arkadaşım frene basıyorum. Bakın.
There is a speed bump on the front.
Right. Düzgün sür.
Ne de?
Düzgün sür diyor.
<laughs> Arkadaşlar düzgün sürdü ya abi. Aslında haklı.
Ne haklı ya?
Sanki paramparça et.
There is a speed bump on the front.
Hızlı gidin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstü açık oluyor.
There is a speed bump on the front.
Hızlısana. Bu artık söyleyecek düzgün sür.
Üstü açık olabilir.
There is a speed bump on the front.
Oo. Camları ha, korna mı çaldı?
Arkadaşlar buradan başımız görünüyor, görenler vardır.
Bakın çok hızlı gittiğimde şey oluyor. Oo. Hüş. Hüş.
Oğlum böyle kelimeler kullanma. Sen bunu internete koyacaksan argo kelimeler kullanmamaya çalış.
beş dakika. Ee, arkadaşlar beş dakika durduracağız, abime bir şey göstermek istiyorum.
Bir saniye.
Seni atarlar sonra ha.
Ah, kapı başlattım. Evet arkadaşlar. Arabamız takla attı. Bu yüzden onu yolda bıraktık. Çekici çağırabilir miyiz çekici?
Çağıralım arkadaşlar.
Şşt, bas bas. Beni bindir. Arkadaşım sen otobüs değil misin? Ne gidiyorsun lan? Otobüse bineceğim. Abi kapıyı aç.
Arabamız olduğunu biliyor arkadaşlar ama takla attığını bilmiyor. Bunun dünyadan haberi var, bir tek şeyden haberi yok. Bunun bizim arabamız olduğundan farkında değil çünkü yeşile boyadık.
Otobüsten. Hemen bir tekrar girip rengini düzeltiyorum.
Ve şuradan bir restart atalım.
Hayır.
Niye?
Çünkü ben başka bir video düşündüm.
Ne diyorsun videosu?
Arkadaşlar buradaki videomuz benim nasıl P U B G Mobile Metro Royale'de oynadığımı size bir videoda göstereceğiz arkadaşlar.
Sağ ol.
Ya lütfen.
Tamam, önce şu üst geçidi tanıtayım.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, şu üst geçide çıkıyoruz. Şurada üstü açık yapayım. Gazlasana. Bakın herhalde bu araç çarptı.
Bayağı.
Evet, bakın. Tekerleğini çevirmiş, zar zor gidiyor.
Var ya.
Yandan gideyim.
Korkunç sesler geliyor arkadaşlar.
Hayır, bu uçak sesi, bildiğin uçak.
Aa öyle mi?
Evet öyle. Bakın gitti. Gitti gitti gitti. Uçacak. Uçacak, aşağı uçacak. Dönsene ya. Bakın çünkü çok rahatça çıkıyor bunların üstünden. Nasıl bastım da. Bunun üstünden çıkamıyor. Arkadaşım ya.
Ah.
Böyle şaşırırım ben. Kamerayı değiştir.
La oğlum ya oynayamıyorum bugün ya.
Abi. Abi o beş ne aç.
Beşini. Bu mu?
Evet bu.
Bakın arkadaşlar, çok kırık dökük olmuş. Yahu.
Arabamız çok kötü oldu arkadaşlar.
Bak bak. Tamir et.
Tamir eder misin lütfen?
Yok, o kırık değil ya.
Sevgili
O kırıklık değil. Nasıl göstersem bak. Bakın arkadaşlar, duracağınızda mutlaka neyi alın. Bak şu siyah kışım kısım. Chevrolet'lerde mutlaka olur.
kışım ne abi?
Kısım işte ya.
Kışım işte.
Kafayı yedirdim. Bakın arkadaşlar, bu yazıyor.
Arkadaşlar.
Camlar döküldü yerlere. Ellerim kan içinde. Nasıldı sonrası?
Beni gö beni bul, beni bul.
Beni bul, beni bul anne. Camlar düştü yere. İki yanımda iki polis. Ellerim kelepçeli.
Ellerim
Beni bul, beni bul anne. Arabayla uçuyorum. Ha, nereye geldi?
Anne. Anne.
Aa, gece oldu.
Şimdi bizim annemiz gelecek arkadaşlar. Bakın şimdi. Beni bul, beni bul anne.
Camlar. Ben geri gideceğim buradan, korktum yarasa falan çıkar. Geri gideyim mi arkadaşlar?
Burada keselim. Burada keselim. Ya burada keselim.
Yaratıklarla aram yok. Burada keselim mi? Bir saniye, bakın ne yapacağım. Bakın. Sinir bozucu ses geldi. Camlar düştü yerlere. Ellerim kan için. Yolun ortasında kesemeyiz değil mi? Lan!
Hold on.
bir milyon yüz yetmiş sekiz var.
Ya Allah.
Yusuf.
Ne oldu?
Bakın arkadaşlar niyeymiş. F'ye atacaksınız. Sonra da emniyet kemerini takacaksınız. Salyangoz ey. Ey.
Hold on brake. Hold on, hold on brake.
Hold on, hold on brake. Hold on brake. Bakın üstünü açık unutmuşuz. Yaratık kafamızda gelebilirdi. Neyse, yaratık maratık yokmuş. Yanlış düşündüm. Hani geceleri P U B G Mobile'da böyle karanlık bir yere giriyoruz ya. Camları kapat lan. Lan kedi girer. Kedi girince zor çekiyor arkadaşlar bu Chevrolet'te. Üstü açık yapacaksınız.
Bu bir hayal ürünü.
Arabaya bir dakika girmeyeceksiniz.
Arkadaşlar hayal abimin hayalinde.
Aa. Hemen gece oluyor.
Ya abi keselim burada.
Hadi artık burada keselim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay yok. Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Sen P U B G Mobile oynayacaksın.
Evet arkadaşlar. Bir dakika bir dakika arkadaşlar küçüklüğümüzü göster.
Boş ver.
Tamam boş ver.
Çevir.
Evet.
Ters. Ah düzgünmüş, pardon. Ben yanıldım. Metro Royale'de oynayacağına. Sakın bana silah kaybettirme. Sakın.
Kaybettireyim kusura bak.
Ver.
Tamam kaybettirmem kaybettirmem.
Hızlı kuşan güzel.
Ama siz veremem bak.
Hayır bak. Dur, ne yapacağım? Ver, ben sana ayarlama yapacağım, yoksa maça başlayamazsın.
yüz yirmi beş
Ya bana sadece ve sadece bir tavuk koy.
beş yüz.
Tamam yok.
Tamam sadece ve sadece hiçbir şey koyma.
Öyle yapacağım zaten. Silah kaybettirme. Sen kaybettirirsin bana. Şaka şaka, belki çıkarsın böyle.
Hayır.
Bakın arkadaşlar, bu ellerindeki silahlara biz çelik bile diyoruz nameyle.
Evet arkadaşlar.
Dın dın dın.
Ya çok heyecanlıyım. Oynayabilecek miyim? Oynayamayacak mıyım ya?
Hafif kurulum özelliğini. Dur bakayım şuna. Önce şuna bakmam lazım.
Aa,
Ah dedim. Bakın tavayla koşuyor.
neden acaba? Tembel mi?
Ne tembelliği, maraton yapıyor adam. Sen de. Ya ben buraya girme dedim Allah aşkına ya. Çarpı.
Al ya.
Olmaz. Ama gol olmayacak.
Arkadaşlar. A, ba, a, a, ba, ba, babayla mı oynayacağım? Arkadaşlar babamla oynayacağım.
He?
Dur. Ee?
E,
Ne ya?
Ne?
baba. Efendim.
Efendim kızım.
Bak ne takmışım önce kafama, kaldıracağım sonra. Gördün mü? Ne o? Evet.
Termal ne?
Yok. Sadece tünellere girdiğimde şey oluyor. Hazır ver, başlayalım.
Hazır ver baba.
Tam kapalı
Mühimmatına bakıyor ve başlayacak arkadaşlar.